Türkiye'de ekonomi konuşulmasın. Türkiye'de bu sıkıntılar konuşulmasın. Her böyle tartışmanın, çünkü normalde Recep Tayyip Erdoğan doları faizi düşürmeyenin kafasını vurduğu bir süreçte faiz yükseldiğinde ne konuşulur? Hep bunlar konuşulur. Hayır, gündeme yeni bir bomba atalım. Ve bugün aralarında Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen ve eski Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri Sırrı Süreyya Önder'in de bulunduğu HDP'nin eski milletvekillerine, MYK üyelerine yönelik bir operasyon yapıyorlar. Ayhan Bilgen daha önce tutuklandı. 9 ay tutuklu kaldı. Serbest bırakıldı. Ve Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Haksız tutuklandım diye deliller sundu. Ve Anayasa Mahkemesi 2017 yılına 2017'ye 5974 sayılı kararıyla dedi ki olayların olduğu ve HDP'nin MYK bildirisinin imzalandığı, yazıldığı gün Ayhan Bilgen o toplantıya katılmadığını anlaşmış. Katılmamış Ayhan Bilgen o toplantıya. Bu yüzden o bildiriden sorumlu tutulamaz, hak ihlaline uğramıştır dedi. Yattığı 9 ay içinde tazminat verin buna dedi. Bu mağduriyeti gidermek için devlet para ödeyecek dedi. Bugün Ayhan Bilgen'i 6-8 Ekim olayları sırasında MYK üyesi olduğu için gözaltına alıyorlar. Sebep? Çünkü Kars'ın seçilmiş belediye başkanı ve HDP'nin elinde kalmış son il belediye başkanı. Bunu yapınca o eski görüntüler televizyonlarda dönebilir ve ekonomideki bu çöküş konuşulmayabilir ve yeniden Türkiye başka bir gündemin, akp MHP için kendilerince elverişli bir gündemin içine çekilebilir diye düşünüyorlar. Ayhan Bilgen, ilin belediye başkanı, savcı bey telefon açsa, Ayhan Bey bir ifadenize ihtiyacımız var dese, kaçıp gidecek değil herhalde belediyeyi bırakıp. Kaçıp giderse işinize gelir, yerine valiyi koyarsınız.